Yaşım seksen sekiz.
Seksen yedi, seksen yedi.
Ben biraz temizlik hastasıydım da şimdi yapamıyorum.
Zerre kadar iyilik edenden Allah her zaman razıdır, biliyor musun?
Onlar benim kızlarım.
Ama anne kurban Miracım, benim işim abuzkalım ne kadar olursa sağ olsun de.
Memnunum. Niye memnun olmayayım yani?
Bak söylediğimi de yaparlar.
Bir tanesi var, o iki ay önce geldi. Öbürler epey oldu geleli.
Kızım orada yapın diyorum, yaparlar.
He he, yaparlar öyle.
Ahirete çalışmak lazım.
Belediyemizden Allah razı olsun.
Yani içer, içelim, içim çayımı da gidin sağ olun. Hem de görmüş olursunuz, ziyaret ediyorsunuz da ne kadar sevap.
Hep de o diyorum.
Ondan Allah razı olsun. Allah hepsinden ümmeti Muhammed'den razı olsun ama öyle yedi yenetenden Allah hepsinden razı olsun. Yine böyle yeneteceksin işte.